İngilizler İstanbul'u işgal edince Bediüzzaman acayip öfkeleniyor. O bizzat İstanbul'a gelip halkı İngiliz devletine karşı uyarmak için Fütuhat-ı Sitte adlı eserini hazırlıyor. Arapça ve Türkçe olarak çok sayıda bastırıyor. Bak görüyor musun gayretini, samimiyetini? Tüm İstanbul'a dağıtıyor Bediüzzaman. Başında sarık, üstüne cübbe. Bak şevke bak ya, tatlılığa bak. Deccaliyete karşı mücadele veriyor. Bu eserden sonra İngilizlere karşı Kuvayi Milliye şuuru ilk defa gelişmeye başlıyor. Yani Kuvayi Milliye hareketi başlıyor. İngiliz başkumandanı Bediüzzaman öldürtmek üzere verdiği emir veriyor. Said Nursi'nin resmi veriliyor, ismi veriliyor. Her yere dağıtılıyor İngiliz askerine. Gördüğünüz yerde vurun diye vur emri çıkıyor. İngiliz askerleri tüm İstanbul'da Bediüzzaman'ı arıyorlar. Her yerde, Galata'da, orada, burada, sokak sokak o eşkalini arıyorlar. Ama Allah'ın rahmetiyle, Allah'ın himayesiyle koruduğu için Cenab-ı Allah bulamıyorlar. Halbuki tanınan bir tip. Sarığı cübbesi de var. Çok iyi gizleniyor. Geceleri çıkıyor. Bulamıyorlar. Ve cayır cayır <laughs> Fütuhat-ı Sitte'yi dağıttırıyor. Görüyor musun? Yaşlı haliyle. Fakir de yani hem Arapça hem Türkçe bizzat hazırlıyor. İngiliz derin devletine karşı halkı uyarıyor. Yani Mehdilik görevini yapmış oluyor o devirde.